Almanya'da son dönemde yapılan düzenlemelerle iltica başvuruların sonuçlanma süreci hızlanırken, bu durum mahkemelerde büyük bir yoğunluğa yol açtı. 2024 yılında iltica başvuruların reddedilen kişiler tarafından yapılan başvuruların sayısı rekor düzeye ulaşarak 100 bini geçti. Geçtiğimiz yıl, iltica davalarının sayısında bir önceki yıla göre %62'lik bir artış kaydedildi. 2023 yılında 100.494 yeni dava açılırken, bu sayı 2022'ye kıyasla önemli bir artış gösterdi. Alman Yargıçlar Gazetesi'nin yerel eyalet bakanlıklarından derlediği verilere göre, ülke genelindeki mahkemelerde 2023 yılı boyunca 72 binin altında, 2022'de ise yaklaşık 62 bin iltica davası açıldı. Bu artışın sebebi, Federal Göç ve Mülteciler Dairesi'nin iltica işlemlerini hızlandırması olarak belirtiliyor. Hızlı işlemler, iltica başvuruların çoğunun kısa sürede karara bağlanmasına yol açarken, başvurusu reddedilen kişiler için mahkemeye başvurma imkanı da doğurdu. Alman Yargıçlar Birliği Genel Müdürü Sven Rebehn, Yargıçlar Gazetesi'ne yaptığı açıklamada, iltica başvurularındaki artışın mahkemelerde ciddi bir yük oluşturduğunu belirtti. Rebehn, idari mahkemeler, başvuru sayısındaki artışa rağmen iş yüküyle başa çıkmak için adımlar atıyor ve işlem süreleri azalmaya devam ediyor. Ancak başvurulardaki mevcut artış devam ederse bu olumlu eğilim durabilir dedi. Başvuruların hızlandırılması için daha fazla hakime ihtiyaç duyulduğu vurgulandı. Yetkililer, iltica işlemlerinin hızlanması için kaynakların artırılması gerektiğini belirtiyor.